Bana göre Cumhurbaşkanı'nın kafasında Futbol Federasyonu'nun başına Mesut Özil'i getirme fikri var.
Mesut'u tanımıyoruz. Tanıdığımız kadarıyla da hoşlanmıyoruz açıkçası. Body'ye başlamış filan, böyle bir şişirmiş kasları filan. Fenerbahçe performansı skandaldı. Arsenal'deki son 2 senesinde hiç oynamadan para aldı, yattı. Türk milli takımı mı, Alman milli takımı mı? Pragmatik davrandı ve Almanya milli takımı seçti. Bu kadar bildiğimden baktım da olmaz diyorum. Ama tanımak istiyorum. Tanırsam belki fikrim değişebilir. İbrahim Hacı Osmanoğlu da kötü. Büyükekşi'den önce kim vardı? Nihat abi vardı. Nihat abi canım ciğerim fecaatti. Bir önceki bölüm Yıldırım Demirören.
Yıldırım Demirören.
Hem kardeşimdi hem de danışmanlığını yaptım. Kötüsü gelmez diye düşünüyordum o sırada. Arkadaş ondan sonra gelen üçü Yıldırım Demirören'i şu an sorsan UEFA başkanı yaparım. O kadar yetenekliymiş sanıyorum. Sıkıntı burada zaten. Türk futbolunun kaybedecek bir saniyesi bile yok. İşi bilen birisi gelsin hemen devrim niteliğinde kararlar alsın. Yoksa çok kötüye gidiyor iş. Hep de söylemiştim ya, kötü günler daha kötüler geliyor demiştim. Bak bir haftada 15 günde kötü günler bitmedi.
Neler oldu?
Daha kötüleri geliyor. Aydın Cingöz.